Bildiğiniz gibi daha önce Poppy ile ilgili teorilerin olduğu videolar yapmıştım. Fakat Poppy'yi yeterince anlamaya çalışırken onun en büyük amacını atladığımı gördüm. Bunu sizlere aktarmak için belki de geç sayılırdı. Fakat Orkun'un geçtiğimiz günlerde Poppy ile görüşmesi benim için yeni bir fırsattı. Bugün günlerce araştırarak yaptığım videoları birleştirdiğimde amacının ne olduğunu ve Poppy'nin aslında kim olduğunu net bir şekilde öğreneceksiniz. Benim çok daha önce Mars Argo'yu bilmeyenler için Poppy isimli kanala en başında uygun görülen kişi, Orkun'un da son videosunda dediği gibi başlangıçta Poppy aslında başka biriydi.
Ama bu Poppy ilk Poppy değilmiş. Yani bu Poppy'den önce bir Poppy daha varmış. Yine bu aynı yapımcı menajer adam başka birisiyle birlikte bu kanalı açmış ve yine bu tip videolar yüklüyormuş ama daha sonra araları bozulduğu için ayrılmışlar ve adam bütün diğer Poppy'nin, eski Poppy'nin videolarını silmiş ve o karakteri internetten yok etmiş.
İlk Poppy Mars Argo'ydu.
Computer Show. I'm Mars Argo. Welcome to our computer show. I'm Mars Argo.
İptal olan proje aslında yeniden başlatılmıştı.
I am Poppy. I'm Poppy. I'm Poppy.
Peki en başında bunun için seçilen Mars Argo hangi sorunlar yüzünden projeden çıkarıldı? Bunun cevabını Mars Argo açtığı canlı yayında vermeye çalışıyor. Canlı yayın olarak açtığı bu videoda öncelikle herkesin yaptığı gibi çoğunluğun toplanmasını bekliyor.
Are you there? Hey. Can you hear me? There you are. When I was looking at the goldfish that I guess I was just thinking about a lot of things. I don't know if any of them really make any sense. I mean, what's the point of all this anyway, right?
Bazı sebeplerden dolayı hayatına nokta koymaktan bahsediyor.
This is kind of fun. <laughs> It's funny, right?
Mars Argo için bir şeylerin ters gittiği açıktı. Bu sırada Poppy projesi için çekimler yapılıyordu.
This is a black and brown doge. Very excited.
Yeni Poppy oluşturulmuştu.
The flower makes me happy, but the thorn hurts me.
Hepimizin tartıştığı garip videolar her gün yüklenmeye başlandı. Şimdi yavaşça ilerleyelim ve I'm Poppy isimli şarkısına göz atalım.
Poppy, I'm Poppy.
Şimdi şarkıyı durduralım ve kaseti ters takıp geriye doğru dinleyelim. 3.36 isimli videosundaki ilginç detayı görelim. Saate bakıp özellikle 3.36'yı vurguluyor ve bunun için geç kaldığını söylüyor.
3:36. 3:36. 3 plus.
Illuminati ile ilişkilendirildi çünkü bariz bir şekilde bunu yapıyorlardı. Yakın bir gelecekte her yerde olacak. Çok yakında. Bunun anlamı oldukça ürkütücü olmakla birlikte sayfaya geri döndüğümüzde sağ tıklayarak sayfayı denetle yapın. Karşımıza çıkan piramit şeklindeki çizimler aslında her şeyi açıklıyor. Piramidin altında ise poppy her şeyi bilmektedir yazıyor. Garip duruyor, öyle değil mi? Yanındaki hayvanlar da sanki ona itaat eder gibi. Ama aslında itaat ettikleri şey şeytanın ta kendisi.
Hi, I'm Poppy.
İngiltere'de PewDiePie'ın, Türkiye'de de benim yaptığım videolardan sonra popülerliği tavan yapmıştı. O garip videolarına devam ederken ve kim olduğu üzerine konuşulurken ben bazı videolarında göndermeler yaptığını fark etmeye başladım. Daha derinine araştırdığımda bunların gerçekten de bir gönderme olduğunu öğrendim.
Oh no. 3:36. 3:36. Oh no, I'm late. I'm so sorry, but I have to get going. 3 plus 3 equals 6. I can't believe it's 3:36. It's okay. I think everything's gonna be fine. I believe that everything's okay.
Göndermeler Mars Argo'yaydı. Mars Argo'nun kan kustuğu sahneyi göstermiştim. Şimdi bir de buna bakın.
Burada verilmek istenen mesaj artık sen yoksun, ben varım mesajıdır. Poppy'nin saate bakarak 3.36'yı gördüğü sahneyi hatırlarsınız.
3 plus 3 equals 6. I can't believe it's 3:36.
Peki size Mars Argo'nun canlı yayın açtığı ve kendisine silah doğrulttuğu videosunun tam olarak 3.36 olduğunu söylesem? Poppy'nin neden gitmem gerek dediğini sanırım tahmin edebiliyorsunuz. Yine Poppy'nin burnunun kısmen kanadığı bir video. Araştırdığımda Mars Argo'nun daha önce çekilen şu resmine rastladım. Bunun dışında araştırmaya devam ettikçe bu durum içinden çıkılmaz bir hal almaya başladı. Çünkü benzerlikler tesadüf değildi.
Seeing that I'm deleting my Facebook. Hey jerk. Delete your Facebook.
Delete your Facebook. Delete your Facebook. And everything was okay. Everything is A-okay. Everything's gonna be A-okay. Is it okay to think things like this? Hey YouTube. Hey YouTube!
Poppy aslında Mars Argo'nun bir yansımasıydı. Yaptığı göndermelerin açıkça Mars Argo'yu işaret ettiğini gördük. Bunun planlaması kim ya da kimler tarafından yapıldı bilmiyorum. Fakat belki de Poppy'yi popüler yapan bu sebeplerdir. Bunu şöyle açıklayayım. Poppy şarkıcı olarak başladığı kariyerine çok fazla duyulmadığı için farklı ve ilginç bir yol ekleyerek PR çalışması yapmaya başladı. Saçma ve anlamsız şeylerin ne kadar tuttuğunu veya izlendiğini fark etmişlerdi belki de. Üzerine bir de Illuminati simgeleri ile zaten saçma olan videolarını gizemli kılmaya başladılar. Her şeyi açıklıyor. Piramidin altında ise Poppy her şeyi bilmektedir yazıyor.
Drink. Doritos. Monster Energy Drink.
Daha sonra Poppy'nin aslında Moria Rose Pereira olduğu ve aslında Orkun'un videosunda davrandığı gibi biri olmadığı çok önce çekilen videolar ile ortaya çıktı.
Wonderful. Now I want to know, how did you come up with the name That Poppy?
Well, the name Poppy came from an old friend of mine. She thought that I looked like a character in this movie we were watching, so she started introducing me to people as Poppy, and it stuck.
Aw.
But the that came in because we just needed a little extra spice to it, I guess you could say.
Oh, yeah. It's not any Poppy. She's that Poppy.
Poppy aslında istediğini elde etmişti ve yapılan PR çalışması mükemmel şekilde başarılı olmuştu. Bu yaptıkları ise tamamıyla ilgi çekmek içindi.
Well, we recorded the song in
Poppy'nin kim olduğunu böylece tamamıyla öğrenmiş olduk.
did meet him
Bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz.
party. Great.
Ben Nygma. Çözmem gereken daha çok sır var.